Yüce Allah'ım, sen büyüksün, adilsin, sevensin, bağışlayansın. İşlediğim günahı affet. Artık bu günahın yükünü taşıyamaz hale geldim. Çaresizim, korkular içindeyim. Bu canı sen verdin ya Rab. Almak da senin hakkın. Beni bağışla. Yaşamımın değeri kalmadı. En iyisi ölmek. Beni artık huzura ölüm kavuşturur.
Yıldız benim kızım. Çiftliğe gelirim, bomba gibi patlarım orada. Yıldız benim kızım, benim! Ya 100 milyon, ya da gelir orayı yangın yerine çeviririm.
Allah, beni bağışla.
Buyurun.
Annem intihar etti. Uyku hapı yutmuş.
Sen neredesin şimdi?
Hastanedeyim. Annemin midesini yıkadılar. Korkuyorum babacığım.
Korkma kızım. Derhal geliyorum.
Geçmiş olsun. Artık korkulacak bir şey kalmadı. Ona sakinleştirici bir iğne yaptım. Geceyi rahat geçirecektir. Şimdi uyuyor.
Size minnettarım doktor bey.
Estağfurullah. Vazifemiz Orhan Bey. Sizler de istirahat edin, sabaha görürsünüz onu.
Nasıl olur? Nasıl olur da annem intihar eder? Bir türlü anlayamıyorum bunu.
Anlamaya çalışma hiç. Oldu bir kere işte. Şimdi kurtuldu ya, yaşıyor ya. Buna şükredelim kızım.
Annem o kadar hayat doluyken, bizi severken neden ölmek istesin, neden?
Senin sinirlerin bozulmuş kızım. Şimdi sırası değil bu sözlerin. Hadi yavrum, kendini de babanı da böyle daha fazla üzme.
Aranızda bir olay var. Bunu benden hep sakladınız. Bilmek hakkım. Yalvarırım açıkla bana bunu babacığım.
Senden neyi saklayabiliriz ki? Sen her şeyi büyütüyorsun.
Büyütmek mi?
Hı hı.
Yetişmeseydim annem kollarımda ölecekti. Nedir aranızdaki facia?
Aramızda hiçbir şey yok. Lütfen uzatmayalım bu kırıcı konuşmayı. Göreceksin. Sabah olunca her şey eskisi gibi yoluna girecek. Affet beni meleğim. Artık seni üzmeyeceğim. Sana muhtacım çünkü. Seni seviyorum. Beni bağışla.
Suçlu olan benim. Sen beni affet.
Her şeyi unuttum ben. Kötü günlerimiz bitti artık.
Henüz bitmedi.
Anlayamadım.
Yıllar sonra karşıma çıktı. Meğer hapisteymiş. Senin hastane raporlarını, kızımızı, her şeyi olduğu gibi biliyor. Şantaj yapıyor, para istiyor. Korkuyorum Orhan. Keşke ölseydim. Gözü kararmış, iğrenç bir adam. Yuvamızı yıkacak, kızımızı mahvedecek.
Ne kızımızın ne de bizim hayatımızı hiçbir güç söndüremez. Yıldız gerçeği bilmeyecek. Bu uğurda ne gerekiyorsa yapacağım.
Geçmiş olsun anneciğim.
Kızım, yavrum.
Anneciğim.
Taksi! Ömerli'ye çek.
Yıldız'la dadıyı ormana gönderdim. Ben salondayım. Gelecekse önce beni bulacak karşısında. Her şeyi olgunlukla ve süratle halledeceğim. Yeter ki sen müsterih ol, güven bana. Bana anlatacağın şeyi biliyorum. Gerek yok buna. Bu çirkin olayı süratle halletmeye kararlıyım. Tek şartım, bir daha yüzünü görmeyeceğim senin.
Biraz önce Yıldız'ı uzaktan izledim. Güzel bir kız olmuş.
Ömründe görmeyeceğin bir para bu. Tam 100 milyon. Ama bir daha karşıma dikilirsen, doğduğuna pişman ederim seni.
Kızımı ve çiftliği gördükten sonra caydım. 200 milyon isterim.
Çıldırmışsın sen. Böyle bir işin pazarlığı olmaz. Al şu çeki ve defol karşımdan.
200 milyon, hem de nakit.
Belanı arıyorsun sen. Ömrünü hapishanede geçirmek niyetindesin galiba.
Buraya her şeyi göze alarak geldim. İstediğim parayı nakit olarak vereceksin. Yıllarca benim kızıma sahip oldun.
Babalığın şimdi mi aklına geldi? Kime oynuyorsun bu oyunu? Senin dinin imanın para.
Uzatma! Beni polisle mapushaneyle korkutamazsın. Ölüm bile vız gelir bana.
Felaket gibi üstümüze çöktün. Bana yıllarca kabus çektirdin. Yetti artık, yetti! Ah!
O bir melek.